Merhaba arkadaşlar. Ben Doğuş Koleji öğretmenlerinden Türkçe öğretmeni Mustafa Özdemir. Bugün de sizlerle yeni bir konu işleyeceğiz. Konumuz noktalama işaretleri. Konuya noktayla başlayalım arkadaşlar. Noktanın biliyorsunuz birçok özelliği var. İlk özelliğimize bakalım isterseniz. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Örnek, kapısından kimseyi geri çevirmezdi. Bakın arkadaşlar, bu bir tamamlanmış cümledir. Bakın yüklemi var. Sonuna nokta atarsınız. Düşünüyordum ona ne yaptım diye. Burada devrik bir cümle var. Arkadaşlar devrik cümlelerde biliyorsunuz yüklem cümlenin sonunda değildir. Böyle bile olsa yine de bu tamamlanmış bir cümledir. Dolayısıyla cümlenin sonuna yine nokta konur. Deniz Gölü Rize'nin en güzel gölü. Bakın bu bir isim cümlesidir. İsim cümlelerinde ek fiil düşebilir arkadaşlar. Ek fiil düşse bile yine de biz cümleyi tamamlanmış cümle olarak kabul ederiz ve sonuna nokta koymamız gerekiyor. <clears throat> İkinci özelliğimize bakalım. Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Bakın 2 nokta. Yazım kurallarında değinmiştik. Bu nokta inci inci anlamına geliyor. Sıra bildiriyor. 13, 13. şeklinde. 15, 15. yüzyıl. Bakın 5.'yi şu şekillerde yazabiliyorsunuz. 5 gelen eki ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sözcüğü okuyorsunuz. Kalan kısmı ek olarak alıyorsunuz. Bakın 5. Sonra kalan kısım inci. Kesmeyle ayırıyorsunuz ekini. Veya 5 yine nokta şeklinde de yazabilirsiniz. Burada da aynı durum söz konusu. İkinci sözcüğünde bakın 2, kalan ek NCI şeklinde. Bunu yine kesme ile ayırıyorsunuz veya 2 nokta şeklinde de yazabilirsiniz. Yazım kurallarında da buna yine değinmiştik arkadaşlar. Saat ve dakika belirten sayılar arasını da yine nokta konur. Annem 09.15'te uyandı. Bakın saat ile dakika arasına nokta konur. Toplantı 14.00'da başladı. Bakın 00'da dedim. Aslında yanlışlık yaptım burada. Dakika kısmı 00 olan saatlerde arkadaşlar 00'ı dikkate almıyoruz. Gelen eki saat kısmına göre getiriyoruz. 14T başladı şeklinde olmalı. Yani kalkıp 14.00'da şeklinde söylerseniz yanlışlık olur. Sıfırları dikkate almıyorsunuz. Gelen eki saat kısmına göre getiriyorsunuz. 14T şeklinde olacak. Tören 17.30'da başladı. Bakın yine dakika Dan sonra ne yapıyoruz? Eki bu şekilde yine getiriyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer özelliğe bakalım. Bazı kısaltmaların sonuna konur nokta. <clears throat> Bakın cadde nokta, cadde sözcüğünün kısaltmasından sonra nokta getiriliyordu. İstisna bir iki tane sözcüğümüz vardı. TC. Bakın büyük harflerle yazılan kısaltmalarda aslında nokta kullanılmıyordu ama TC'de noktayı kullanıyorduk. Bir de Türkçe'de vardı aynı şekilde. İsterseniz onu da yazalım. Bakın Türkçeden sonra da nokta sözcüğünü kullanıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar özel olup özel isimler ya da unvanların kısaltmalarından sonra arkadaşlar nokta getiriliyor. Bakın ilk harfi büyük yazılıyor. Özel isim ve unvanların ilk harfi büyük yazılıyor ve kısaltmanın sonuna nokta getiriliyordu. Almanca. Bakın Türkiye, TR nokta Prof yine bir unvandır. Sonuna arkadaşlar ilk harf büyük, gerisi küçük harfle yapılmış ve sonuna nokta getirilir demiştik daha önce. Devam ediyoruz. Yine arkadaşlar tarihlerin yazılışında gün, ay ve yıl gösteren sayılar arasına arkadaşlar yine nokta konur. Bakın örneklerimize 29.5.1453. Bakın gün, ay ve yıl arasına nokta konur. Ay kısmı Roma rakamı da olabilir. 29.10.1923 şeklinde. 25 Mart 1532 örneğine bakalım. İsterseniz ay kısmını arkadaşlar yazıyla da yazabilirsiniz. Eğer ay kısmı yazıyla yazılmışsa gün ile ay, ay ile yıl arasına nokta getirilemez. Bakın burada bir yanlışlık yapılmıştır. Bunu unutmuyoruz. Diğer maddemize geçelim. Bir yazının maddelerini gösteren rakam ve harflerden sonra konur. Bakın bir maddeliyorsunuz. 1, 2, 3, 4 diye. Birinci, ikinci. Bakın Roma rakamıyla da aynı şekilde olabilir. 1, 2 ya da A, B diye madde madde giderken A, B, C diye de sıralayabilirsiniz. Dolayısıyla bu sıralamalardan sonra da yine nokta gelir arkadaşlar. Diğer maddeye bakıyoruz. Matematikte çarpma işareti olarak kullanılır. Evet, 2 çarpı 6 gördüğünüz gibi matematikte çarpma işareti olarak da kullanılabiliyor. 4 ve 4'ten çok rakamlı sayıları sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak araya nokta konur. Bunu arkadaşlar yazım kurallarında da işlemiştik aslında. En az 4 rakamdan oluşacak bir sayı olmalı. Üçerli gruplara ayıracaksınız. Sondan başlayarak 1, 2, 3 sonra nokta, ondan sonra devam ediyorsunuz. Bakın Yeni bir örnek. 1, 2, 3 nokta 1, 2, 3 nokta, bu şekilde üçerli gruplara ayırıp nokta koyuyoruz araya. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Bakın www.güzelhayat.com şeklinde. <clears throat> Virgüle geldik arkadaşlar. Aslında noktalama işaretlerinin en önemli başlığıdır virgül. Ve en çok sıkıntı çekilen öğrencilerin en çok takıldığı noktalama işaretidir diyebiliriz aslında. Şimdi bakalım özelliklerine isterseniz. Aynı tür ve görevdeki sözcükler arasında kullanılır. Aynı tür ve görevdeki sözcük derken arkadaşlar aynı tür mesela isimler, mesela sıfatlar, yani sıfatları arka arkaya dizeceksiniz. Mesela zamirler olabilir, mesela tamlamalar olabilir, mesela gruplar olabilir, fiil grupları, edat grupları vesaire arkadaşlar. Aynı tür görevden kasıt budur. Örneklere bakalım. Marketten limon, maydanoz ve ıspanak almış. Ne almış? Limon almış, maydanoz almış ve ıspanak almış. Bakın arkadaşlar bu bir isim. Arkasından bir başka isim ve yine devamında bir başka isim. Bakın aynı görevde bunlar. Üçü de isim. İsimler arasına ne yaparsınız bu durumda? Virgül getirirsiniz. Diğer bir örneğe bakalım. Uzun, bakımlı, sarı saçları vardı. Bakın nasıl saç? Uzun saç. Nasıl saç? Bakımlı saç. Nasıl saç? Sarı saç. Gördüğünüz gibi saç ismini niteleyen 3 tane sıfat var. Burada o zaman eş görevli olan, yani aynı görevli olan sözcükler arasında, yani sıfatlar arasında yine virgül kullanılmıştır arkadaşlar. Diğer bir maddemize bakalım. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Arkadaşlar sıralı cümle demek arka arkaya birbiriyle ilgili olan, arka arkaya dizilmiş birden fazla cümleye biz sıralı cümle diyoruz. Bakın iki tane cümle burada arka arkaya dizilmiş birbiriyle ilgili iki cümle ama cümle diyoruz. Her birinin kendine ait bir yüklemi var arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar sıralı cümle oluyor. Dağ dağa kavuşmaz. Bu bir cümle. İnsan insana kavuşur. Bu ikinci cümle. Bakın iki cümle birbiriyle ilgili iki cümle arasına virgül konur. Umduk, virgül, bekledik, virgül, düşündük. Bakın bu da bir cümle. İkinci cümle, üçüncü cümle. Bakın üç tane cümle arasına yine arkadaşlar bunlar sıralı cümle, araya virgül getirilmiştir. Tek sözcüklerden oluşmuş olabilir. Bu bir tek başına bir yüklemdir arkadaşlar. Bunun bir öznesi var, gizli öznesi. Umduk kim? Biz. Bakın bekledik kim? Biz. Hepsinin ayrı ayrı özneleri var. Bunlar da birer cümledir arkadaşlar.
Diğer maddemize geçiyoruz. <coughs> Uzun cümlelerde yüklemden uzak kalmış özneyi ayırmak için kullanılır. Arkadaşlar bunun uzunluğu ne kadar olacak? Tabii ki bu en azından şöyle, yani özne ile yüklem arasında başka öğeler de olabilir. Bunun uzunluğunun ölçüsü belirtilmemiştir. İşin aslı Türk Dil Kurumu tarafından ne kadar uzun cümle bununla ilgili bir şey söylenmemiştir. Biz yine de özneyi cümlede belirgin kılmak için genel olarak özneden sonra virgül getirmeliyiz. Özgürlük bir insanın sahip olabileceği en kıymetli hazinedir. Bir insanın sahip olabileceği en kıymetli hazine neymiş? Özgürlükmüş. Bakın özgürlük bu cümlenin öznesidir. Öznelerden sonra virgül getirilir. Yalnızlık insanoğlunun her dem başvuracağı dinlenme adasıdır. Bakın insanoğlunun her dem başvuracağı dinlenme adası olan neymiş? Yalnızlıkmış. O zaman bu sözcük de yine bu cümlenin öznesidir. Öznelerden sonra virgül getirilir. Diğer maddemize bakalım. Cümle içinde ara söz ve ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılır. Şanlıurfa yani Peygamberler şehri ziyaretçi akınına uğradı. Bakın Peygamberler şehri arkadaşlar ifadesi bir ara sözdür. Ara söz dediğimiz şey bir bakıma kendisinden önceki sözcüğü biraz daha belirgin kılan ifadelerdir diyelim. Bazen de cümleden ilgisiz bir ifade de olabiliyor. Yani bütün cümleden ilgisiz bir ifade de olabiliyor. Ara söz ya da ara cümle. Bu o zaman ara sözlerden önce ve sonra virgül getirilir. Unutmuyoruz. Diğer cümlemize bakalım. Ankara virgül okuduğum şehir kışın soğuk olur. Bakın okuduğum şehirden kasıt yine Ankara'dır aslında. Bu kavramı biraz daha belirgin kılan bir ifadedir bu da. Dolayısıyla arkadaşlar okuduğum şehir ifadesi ara sözdür. Ara sözden önce ve sonra virgül getirilir. Unutmuyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki şurada da sözcükten önce ve sonra virgül getirilmiş. Bunlar farklı arkadaşlar. Burada arka arkaya sıralanmış sıralı cümleler arasında virgül kullanılmıştır. Burada virgüllerin görevi farklıdır. Burada virgüller cümleleri ayırmıştır. Fakat burada ara sözü, cümledeki ara sözden önce ve sonra getirilmiş. Yani iki virgül burada farklı görevdedir. Sakın bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Diğer bir maddemize bakalım isterseniz. <coughs> Tekrarlanan sözcükler arasında kullanılır. Bakın akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Ahmet Haşim'in arkadaşlar güzel bir şiirinden alınmış bir ifade. Zaten Türk Dil Kurumu'nun bütün kaynaklarında da genelde bu örneği verirler. Bakın ifadeler, tekrarlanan ifadeler böyle arka arkaya sıralanmışsa yine araya virgül getirilir. Evet. Diğer örneğimize bakalım. Kabul, red ve onay bildiren sözcüklerden sonra yine virgül kullanılır. Hayır, evet, peki, pekala, elbette gibi ifadelerden sonra arkadaşlar virgül getirilmesi gerekiyor. Hayır dediğinizi yapamayız. Bakın red ifadesinden sonra virgül getirilmiştir. Bakın virgülden sonra da gördüğünüz gibi küçük harfle başlamalı eğer özel isim değilse. Peki, bakın burada bir onay var, kabul var. Peki, virgül, gideriz. O zaman onay bildiren ifadelerden sonra yine virgül getirilir. Hay hay, memnun oluruz. Bakın hay hay ifadesi de bir onay, bir kabul ifadesidir. Bundan sonra yine virgül getirilmiştir. Diğer maddemize bakalım isterseniz. Diğer özelliğimize bakalım. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Virgülün kullanıldığı yerlerden biri de budur. Genç askerlerin yanına koştu. Bakın genç ifadesini eğer şu virgülü kaldırırsak genç asker şeklinde bir ifade oluşmuş olur. Genç askerlerin yanına koştu şeklinde olursa genç mi askerlerin yanına koşmuş, genç askerlerin yanına mı biri koşmuş gibi iki anlam çıkar. Anlam karışıklığı ortaya çıkar. Bunu gidermek için bakın genç virgül askerlerin yanına koştu. Bu şekilde arkadaşlar genç kişi askerlerin yanına koştu anlamını veriyor. Burada da anlam karışıklığı bu vesileyle önlenmiş oluyor. Bu tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen adamcağızdır. Örneğine bakalım. Arkadaşlar bu virgül tek gözlü, genç fakat ihtiyar görünen adamcağızdır. Aslında bu sözcüğü adamcağızı işaret ederek kullanılmış arkadaşlar bir ifadedir. Dolayısıyla Buradaki virgül ile şuradaki virgülü karıştırmayalım. Tek gözlü virgül genç. Bakın buradaki virgülün görevi şudur. İlk maddemizi hatırlayın. Eş görevli, yani aynı görevdeki ifadeler arasında kullanılır. Virgülün kullanıldığı yerlerden biri buydu. Buradaki virgülün görevi budur. Eş görevli sözcükler arasında kullanılması. Fakat buradaki arkadaşlar bu'dan sonra gelen virgül bu madde ile ilgilidir. Bu ifadesi bu maddemizle ilgilidir. İkisini lütfen karıştırmayalım. Diğer maddemize bakalım isterseniz. Konuşma çizgisinden önce kullanılır. Başını yerden kaldırarak, bakın bir konuşma var işin içinde. Eğer konuşma varsa konuşmadan önce konuşma çizgisi gelir. Konuşma çizgisinden önce de virgül kullanılır arkadaşlar. Bu da bir kural. Bunu da geçiyorum. Virgülün kullanıldığı diğer bir maddemiz hitaplardan sonra kullanılır. Sevgili dayıcığım, değerli arkadaşım, biraz daha mektup ifadesi gibi bunlar. Ama sonuçta eğer hitap varsa işin içinde hitaplardan sonra virgül kullanılır. Unutmayın. Diğer maddeye bakalım. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve basım yeri maddeleri arasında yine virgül kullanılır. Arkadaşlar her şeyin aslında bir künyesi var. Mesela bir kitabın da bir künyesi var. Bir insanın künyesi vardır. Künye, diyelim ki bir kitabın künyesi o kitabın bütün özelliklerini ortaya döken ifadelerdir. Bunların da genelde bir sıralaması vardır. Mesela bir örneğe bakalım. Önce soyadı getirilir. Yazarın soyadı Gürel Reşat. Genel olarak sıralama bu şekilde yapılır. Gürel Reşat. Bakın soyadı, sonra ismi, sonra kitap ismi, bakın virgül, Satrançla Örülen Dünya kitap ismi, sonra yayını ve Nar Yayınları, sonra basıldığı şehir İstanbul ve sonra basıldığı yıl 2011. Gördüğünüz gibi genelde künyelerin sıralaması bu şekilde olur arkadaşlar. Diğer maddeye bakalım. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra kullanılır. Arkadaşlar ifadeler tırnak içine her zaman alınmak zorunda değil. Bakın iyi ki buraya gelmişim dedi. Bu bir aktarma cümlesidir değil mi? Doğrudan aktarmalı bir cümledir. Eğer doğrudan aktarmalı cümleyi siz tırnak içine almamışsanız o aktarma cümlesinin sonuna virgül getirmelisiniz. Ondan sonra dedi nokta. Ülkemizin güzide yerlerinden biridir Şanlıurfa.
Dedi. Bakın biri yine bir cümle söylemiş. Yani bu yine bir aktarma cümlesidir. Aktarma cümlesi eğer tırnak içine alınmamışsa arkadaşlar, aktarma cümlesinin sonuna virgül getiriyoruz. Arkadaşlar virgülün kullanım amaçlarıyla ilgili birkaç örneğimiz var. Bakalım isterseniz. Balıkçı ağı çekti. Ağa takılan balıkları topladı. Şimdi buradaki virgülün kullanım amacı nedir? Bakın burada iki tane cümle var. Balıkçı ağı çekti, virgül, ağa takılan balıkları topladı. Ne demiştik biraz önce virgülün özelliklerini anlatırken? Dedik ki arka arkaya sıralanmış sıralı cümlelerin arasına virgül getirilir. Gördüğünüz gibi buradaki virgülün kullanım amacı budur. Sıralı cümleleri ayırmaktır. İkinci cümleye bakalım. Anneannem merhume çok güzel yemek yapardı. Bakın merhume arkadaşlar ara sözdür. Değil mi? Bir bakıma anneannem ifadesini biraz daha belirgin kılıyor gördüğünüz gibi. Bu bir ara sözdür. Ara sözlerden önce ve sonra virgül kullanılır demiştik. Buradaki virgülün kullanım amacı da budur. Ahmet amca gençleri hep başının üstünde tutar. Kim? Ahmet amca. Bakın ne demiştik? Virgülün özelliklerini anlatırken yüklemden uzak düşmüş öznelerden sonra virgül kullanılır demiştik. Bakın Ahmet amca bu cümlenin öznesidir. Özneden sonra virgül getirilmiştir. Sütünü içmeden <coughs> uyuma dedi. Bakın bu cümle arkadaşlar bir aktarma cümlesidir. Aktarma cümleleri eğer tırnak içine alınmamışsa sonuna virgül getirilir demiştik. Evet, ben de onu çok özlüyorum. Bu cümlede arkadaşlar onay, red, kabul gibi ifadelerden sonra dedik ki virgül kullanılır. Evet ifadesi, evet bir onay, kabul ifadesidir. Ondan sonra virgül getirilmiştir. Huzur, mutluluk ve tatlılık insanın içine işliyordu. Buradaki virgülün kullanım amacı nedir? Tabii ki arkadaşlar şu: eş görevli sözcük ya da söz grupları arasında virgül kullanılır demiştik. Bakın huzur, mutluluk ve tatlılık insanın içine işliyor. İnsanın içine işleyen neymiş? Huzurmuş, mutlulukmuş, tatlılıkmış. Bakın bunların hepsi isim. İsim, isim, isim. Eş görevli hepsi değil mi? Üçü isim olunca eş görevli olmuş oluyor. Doğal olarak eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirilir. Bu V'nin yerine de virgül getirebilirsiniz isterseniz. Yani V zaten burada virgülün yerini tutmuştur. Ve virgül de olsa V de olsa fark etmiyor. Dolayısıyla buradaki kullanım amacı da bu. Diğer bir son örneğimize bakalım. Babacığım ne olur parka gidelim.
Hitap ifadelerinden sonra arkadaşlar, hitap ifadelerinden sonra dedik ki virgül kullanılır. Buradaki kullanım amacı da budur. Arkadaşlar diğer videomuzda görüşmek üzere.